Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro iki bin yirmi dört elemeleri C grubu mücadelelerinde İngiltere ile İtalya karşı karşıya geliyor. Ev sahibi İngiltere, deplasman ekibi İtalya'yı ağırlıyor. Ev sahibi İngiltere oynadığı beş maçtan on üç puan çıkardı ve grubun lideri. Deplasman ekibi İtalya ise beş maçtan on puan çıkardı ve Ukrayna ile gruptan çıkma mücadelesi veriyor. İtalya elbette gruptan çıkmak adına şanslı olan takım olsa da, bu maçta işi kolay olmayacak. Ev sahibi İngiltere, taraftarının da desteğiyle bu maçtan galibiyet çıkarıp grubu lider bitirecektir. Tahmin M S bir oran bir nokta kırk üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.